Gün Ötesi devam ediyor. Gün Ötesi Sağlık.
Sevgili dinleyiciler, sağlık her zaman radyoda da, televizyonda da, gazetede, medyanın her mecrasında en çok dikkat çeken konulardan bir tanesi. Yani reyting getiren konulardan bir tanesi. Fakat e, önemine binaen de sadece popüler oluşu üzerinde değil, detayı, teknik ayrıntıları üzerinde de durmak lazım. Stüdyomuzda iki konuğumuz var. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Murat Girginer, hoş geldiniz. Ve Basın İletişim Komisyonu Başkanı Doktor Sayın Sibel Gören, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aile hekimliği son birkaç yıldır ülkemizde sağlık politikalarının değişmesiyle ya da farklılık göstermesiyle birlikte gündemimize çok yoğun olarak girdi. Daha önce belki yabancı dizilerden, yabancı filmlerden nedir ne değildir sorusunu soruyorduk ama şimdi artık muhatap olmamız gereken, ciddi ciddi öğrenmemiz gereken bir kurum. Önce aile hekimliğiyle başlayalım. Aile hekimliği dendiğinde anlattığımız kadar basit mi? Ailemizin hekimini mi anlamalıyız?
Evet, aslında bir anlamda ailemizin hekimi. Çünkü bireyin ve ailenin sağlık sorumluluğunu alan bir hekim. E, Birinci basamaktaki aile hekimliği tanımı tamamen buna yönelik. Aile hekimleri bireysel, sürekli, kapsamlı, birey ve aile odaklı, koruyucu, tedavi edici ve rehabilite edici hizmetler sunan ve bireyin sağlık sistemiyle ilk temas noktasında olan hekimlerdir.
iki bin beşten bu yana e, aile hekimliğini Türkiye'de biliyoruz. Gerçi daha önce de biliyoruz ama uygulamayı Düzce ile birlikte öğrenmiş olduk. Peki siz e, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu olarak e, Türkiye'de e, sistemin başlangıcından bu yana, iki bin beşten bu yana hedeflenen noktaya ulaşıldığını düşünüyor musunuz?
Hedeflenen nokta e, konusunda çıktıları değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle koruyucu hekimlik alanında e, bebek ve anne ölüm hızlarında ve bebeklerin aşılanma oranlarında inanılmaz başarılar kazandık. Bu aile hekimliği sisteminin doğru ve e, güzel uygulanmasıyla ilgili bir parametre olarak değerlendiriyoruz.
E, size ait bir cümle var. E, bireyin sağlık avukatı aile hekimleridir diyorsunuz. Bu sağlık avukatı kavramı e, tabii ki savunmayı e, ilk olarak çağrıştırıyor. E, biz genelde hasta olduktan sonra doktorun kapısını çalan insanlardık bugüne kadar. Aile hekimliğiyle birlikte biz bu koruyucu hekimliği de kabullenebilecek miyiz, uygulayabilecek miyiz?
Kesinlikle e, tabir doğru. Aile hekimi bireyin sağlık avukatıdır.
E, bundan çıkartılacak anlam hem sağlığın korunmasını hem de kişinin sağlık durumunda gerçekleşecek olan hastalık durumunun idaresiyle ilgili bireyle birlikte karar verme sürecini yansıtıyor. Aynı zamanda bireyin ikinci ve üçüncü basamaktaki diğer uzmanlık dallarıyla ilgili e, yönlendirmesini de aile hekimi yapıyor. E, aile hekimi bireyin bütün sağlık kayıtlarını tutuyor ve ilk elden bireyin sağlık sorumluluğunu alıyor. Dolayısıyla aslında tabir olarak doğru bireyin sağlık avukatıyız.
Evet. Peki bireylerin sağlık avuk- e, sağlık avukatları e, işlerini hangi süreçte yapmaya başlıyorlar? E, İnsan dediğimizde anne karnından artık hukuk da tanımaya başlıyor. Oradan mı başlıyorsunuz işe?
Evet, e, biraz önce söylemiş olduğum gibi koruyucu tedavi edici hizmetler sunuyoruz. Koruyucu hekimlik içinde mutlaka e, anne adaylarının e, gebelik öncesi ve gebelik dönemlerindeki kontrollerini yapıyoruz. Bir anlamda doğacak bebeğin kontrollerini de yapmış oluyoruz. E, ulusal program çerçevesinde e, gebelik boyunca dört takibini yapıyoruz anne adaylarının. Bebek doğduktan sonra bebeklerin bir yıl içinde yedi takibini yapıyoruz ve on beş aşısını uyguluyoruz aile sağlığı merkezlerinde.
Evet, e, sabah sevgili dinleyiciler, bugün öğleden önce daha doğrusu aile hekimliği konusunda ciddi bir bilgilendirmede bulundu Sayın Murat Girginer ve Sayın Sibel Gören. E, oradan bazı rakamlar var fakat rakamlar vererek zihninizi karıştırmaktan çok biz aile hekimliği kavramı üzerinde ısrarla duralım istiyoruz. E, sizin tabii ki bakanlığın çalışmasıyla birlikte yürüttüğünüz iyi niyetli bir çaba var. Ama her iyi niyetli çabanın karşılık bulduğu oranda faydalı olduğunu biliyoruz. Biz nasıl karşıladık aile hekimliğini? E, az önce hani o seviyeyi sorduk. E, bireyler bazında biz aile hekimliğine alışabildik mi yoksa hala istediğimiz doktor, tavsiye edilen doktor bu metodu mu kullanıyoruz?
E, Aile hekimliğinden hizmet alan e, halkımız aslında aile hekimliğinin sunmuş olduğu kaliteli ve eşit sağlık hizmetinin de farkında. Dolayısıyla ilk tercihleri artık vatandaşların aile hekimliği birimleri ve aile hekimleri oluyor. Dolayısıyla aile hekimliğinin de e, amacı zaten bu. Bireyin ilk sağlık temas noktası aile hekimi olması gerekiyor. Dolayısıyla bence amacına ulaşmış bir uygulama diyebiliriz.
Burada Sayın Sibel Gören'e dönelim ve sizin federasyon olarak bir takım çalışmalarınız var ama bu çalışmalar yine ne kadar ulaşıyor? Yani siz basın iletişim komisyonu olarak ne tür faaliyetler yürütüyorsunuz? Bugün mesela biz duyurunuz vesilesiyle geldik ve verdiğiniz aydınlatıcı bilgileri aldık. Daha ne, ne gibi çalışmalarınız var paylaşabileceğiniz?
Şu anda federasyon çok yeni bir yapılanma ve yönetim yeni oluştu. Komisyonlarımız yeni yapılanıyor. Bugünkü toplantı zaten basınla tanışma toplantımızdı bizim ve kendimizi anlatma amaçlı. Bu bağlamda Basın İletişim Komisyonu olarak illerle iletişimi sağlama, yine halkla iletişimi sağlama anlamında halkı bilgilendirme için bir takım çalışmalarımız, sosyal projelerimiz olacak. Yine Aile Hekimliği Gazetesi ve daha ilerleyen aşamalarda yine halka yönelik dergi vesaire gibi çalışmalarımız olacak komisyon
Evet.
Bu arada hemen belirtelim. Sayın Girginer Bursa, Sayın Gören de Kocaeli Aile Hekimleri Derneklerinden. Hemen e, bu notu da aktardıktan sonra e, federasyonun yapısından biraz söz edelim. Çünkü e, bizde federasyon dendiğinde hani tek merkez akla gelir ama siz e, ülke çapında faaliyetler yürüteceksiniz bundan sonra da özellikle.
Evet. Evet.
E, Anadolu genelinde yapılanmanız nasıl?
E, federasyon e, şu anda e, federasyona üye elli derneğimiz mevcut ve e, yıl sonuna kadar da bütün illerde, e, derneği olmayan illerde de dernek kurulumunun tamamlanması ve federasyonda üyeliklerin sağlanması için çaba gösteriyoruz. Bunun için de yani yine Basın İletişim Komisyonu'nun en önemli ve örgütlenme komisyonumuz var, bununla uğraşan en önemli görevlerinden birisi ve tüm illerin buna katılımını sağlama çabası içindeyiz.
Evet, e, siz de doğal olarak bir sivil toplum kuruluşusunuz ve bu Türkiye'de sağlık dendiği zaman bir sivil toplum kuruluşunun e, kanaatleri tabii ki çok önemli. Sizlerin doktorlar olarak aile hekimliği uygulamasında e, mevcut e, uygulamaya bakışınız nasıl? Yani sizler e, doktorlar olarak halkla birebir muhatapsınız bu konuda ve e, biz hastalar ya da sağlıklı insanlar sizlere gelmeden önce bir sistem içerisinde varız. E, Bakanlığın da iki bin beşten yana uyguladığı bu sistemi siz doktorlar nasıl buluyorsunuz? Biz sizi sadece işte protesto gösterilerinde yahut da onaylama konuşmalarında <laughs> burada mı bileceğiz? Siz muayenehanelerinizde nasıl, rahat mısınız?
Ee, biz muayene, muayenelerim, muayenehanelerimizde, aile sağlığı merkezlerimizde e, ekip anlayışı içinde çalışıyoruz. Bir aile hekimi yanında bir aile sağlığı elemanı olarak e, adlandırdığımız hemşire ve ebe hanımlarla çalışıyor. Ekip olarak bireyin sağlık sorumluluğunu alıyoruz. Dolayısıyla e, bizim diğer uzmanlık dallarından farklı bir yapılanmamız ve e, bireylerle ilişkimiz var. Bizim işimizin devamlılığı neticesinde kişilerle kurduğumuz ilişkiler ve onların sağlık sorumluluğu almamız neticesinde hem e, mesleki olarak bir e, tatmin ve e, başarı oranımız var. Hem de e, kişilere karşı sunmuş olduğumuz, kamuya sunduğumuz hizmetin karşılığında almış olduğumuz bir geri dönüşle ilgili memnuniyet var. Biz bunu çok önemsiyoruz.
Burada az önce rakamları vermeden önemli konulara değinelim istedik. Ben yine rakamlar verilecekse bunu sizden almak isterim ama e, sabahki bilgilendirme toplantınızda çok dikkatimi çeken hususlar oldu. Onlar da e, yıl yıl e, özellikle aşılama noktasındaki e, eğriyi gördükten sonra e, sağlık konusunda ciddi bir yere gittiğimizi anladık. E, aşılama konusunda yıllar yıllar önce hatırlayacağız ki e, pek çok sanatçı e, uyarıcı kamu spotları yaparlardı. Artık sanki buna ihtiyaç yok gibi görünüyor. Siz rakamsal verilerle nasıl buluyorsunuz?
Aşılanma oran, aşılama oranlarında gerçekten önemli bir başarı elde ettik. Şu anda yüzde doksan yedi oranla Avrupa Birliği bölgesinde lider ülke konumundayız ki Avrupa Birliği ülkelerinde, Avrupa Birliği ülkelerinde aşılanma oranı yüzde doksan dört. Ee, yaklaşık olarak iki bin iki yılında tam tersi bir durum vardı. Türkiye'deki aşılanma oranı yüzde yetmiş sekiz, Avrupa Birliği'nde doksan dörttü. Aile hekimliği uygulaması ve aile hekimi eleman ve Aile hekimlerinin ortaklaşa görev bilinciyle çalışmaları ve sorumlulukları yerine getirmesiyle ve halkın bilinçlenmesiyle bu oranları elde ettik. Bizim hedefimiz dünyada örnek olacak bir aile hekimliği uygulamasını Türkiye'deki genç aile hekimliği olarak ortaya koyabilmek.
Burada hekimliğinize yönelik bir soru soracağım hazır sizi bulmuşken. E, aşılama konusunda o temel aşı takviminde bazen çelişkiler varmış gibi düşünebiliyoruz. Hani yakın zamanda yaşamış biri olarak bunu söylüyorum. Bakanlığın tavsiye ettiği ya da olması gerek dediği aşılarla e, internet dünyasında araştırdığınızda yahut da birebir farklı doktorlarla görüştüğünüzde e, farklı tavsiyelerde bulunabiliyorlar. Aşı takvimi e, sabitleştirilebilir mi? Böyle bir şansımız var mı? Ya da e, vatandaş bu konuda bakanlığı esas alarak e, rahat olabilir mi?
Aşı takvimi konusunda e, Sağlık Otoritesi, Sağlık Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu kılavuzlar ve ulusal aşı takvimi. E, bizler aile sağlığı merkezlerinde bu kılavuz ve e, aşı takvimini uygulamakla yükümlüyüz. Farklı aşılama e, sistemini seçen hekimler olabilir aile hekimleri dışında ama ulusal aşı takvimimiz ve her geçen yıl gelişen bir aşı takvimimiz var ve biz bunları ülkemizin her yerinde yerinde yaşayan e, bebeklere e, uygulamakla yükümlüyüz. Dolayısıyla ülke genelinde bir konsensus aşı takvimi konusunda sağlanmış durumda ve uygulamada da gelen başarı bence bunu yansıtıyor.
Bu aşı takviminin sağlıklı bir şekilde uygulanmasında aile hekimliği müessesesinin de payı var mı?
Mutlaka var. Biraz önce söylediğim gibi bireyin sağlık sorumluluğunu alıyoruz.
Hı hı.
Bebeklerin aşılanmasıyla ilgili çabalarımız var. Aşı takviminin öncesinde ailelerle haberleşip e, randevularını veriyoruz ve zamanında ve doğru aşılanmayı yapıyoruz. E, bir diğer avantajımız ve kaliteyle ilgili bir e, avantajımız daha var. Aile sağlığı merkezindeki aşıların eskiden sağlık ocağı sistemindeki gibi değil korunması, e, artık ciddi şekilde e, aşı dolaplarımız e, jeneratör ya da güç kaynağı beslemesiyle kontrol altında, enerji kesilmesine karşı bir e, sigortamız ve aşıların e, belli dereceler dışındaki soğuk zincir dışında kırılmaları ve bozulmaları e, gerçekleşebiliyor. Biz buna önlem olarak e, jeneratör ve akü e, kaynakları kullanıyoruz. E, onun dışında aşı dolaplarımızın ısısını kontrol eden S M S ile ilgili olan programlar ve cihazlar da kullanıyoruz. Bunlar aşıların güvenliğini ve aile sağlığı merkezinde uygulanan aşıların güvenliğini de sağlıyor.
Yerli yabancı aşı konusunda da rahatlatabilir misiniz bizi? Çünkü e, bebeğinizi alıp ya da daha ileri yaş çocuğunuzu alıp gittiğinizde böyle alternatifler de karşınıza çıkabiliyor. Yerli yabancı aşıda bir kalite e, farkı mı var ya da bu tamamen e, gelenin tercihine mi bırakılır?
Bu tamamen ter-, kişisel tercihe bağlı bir şey ama, e, bizim ülkemizde şu anda uygulanan aşılarla ilgili saklanması ve soğuk zincirle ilgili herhangi bir problem yok. Burada önemli olan soğuk zincirin kırılmaması. Yani iki ve sekiz derece dışında aşılama, aşıların, e, başka ısıya maruz kalmaması önemli olan. Onun dışında aşıların, e, uygulanması ya da E, sizin söylediğiniz gibi yerli ya da yabancı başka ülkelerde olmasıyla ilgili herhangi bir problem yok.
Evet. E, aile hekimliğiyle birlikte e, çok sevindirici bir gelişmede e, tabii anne ve çocuk sağlığı. E, sizden yine çalarak söyleyeceğim bunu sabahki toplantıdan. E, bir ülkenin gelişmişliği sağlık alanındaki temel verilerden biri aile, e, anne ve çocuk sağlığı, özellikle çocuk ölümleri ve doğumdaki anne ölümleriyle e, düşünülebilir, değerlendirilebilir demiştiniz. Bu noktada rakamsal veriler bizim yüzümüzü ağartacak şekilde mi?
Kesinlikle e, aile hekimliği uygulamasından sonra anne ve bebek ölüm hızlarında önemli düşüşler kaydedildi. Bizler aile hekimliğine başlamadan önce gelişmişlik düzeyiyle ilgili diğer ülkelerin e, bebek ve anne ölüm hızlarını e, gıptayla görüyor ve e, üzülüyorduk. Ama aile hekimliğinden sonra son altı yılda anne ve bebek ölüm hızlarında dramatik bir düşüş var. Bu bizim e, geliştirmiş, geliştirilmiş olan e, izlem ve takip sistemleriyle ilgili ve birebir aile hekimlerine başvuran anne ve babaların bilinçleriyle ilgili bir şey. E, dolayısıyla bizim önerimiz e, anne adaylarının mutlaka aile sağlığı merkezlerine, aile hekimlerine başvurmaları ve sağlıklı bir gebelik geçirmeleri, sağlıklı bir bebek ol- sahibi olmaları yönünde.